Doğu Anadolu'nun kileri diyebiliriz bizim bu bölgeye. kırk kırk beş bin ton şeker pancarı üretiliyor. Ortalama üç yüz elli dört yüz ton yeşil fasulye üretiliyor. Sonra kuru fasulye keza otuz kırk ton civarı.
Fasulye ekiyoruz, şeker pancarı ekiyoruz, patates, domates, her şeyi ekiyoruz. Biber, bunlar biberdiler. Bunlar beyaz fasulye, kuru fasulye.
Şeker pancarı, buğday, yeşil fasulye.
Hı hı.
Öyle ki.
Şeker pancarının getirisi çok oluyor herhalde.
Vallahi iyidir yani. Biraz zahmeti var ama iyidir yani. Satışı iyidir yani, mahsul değil, devlet alıyor. Devlete gitti mi satışı rahat oluyor.
E, mahallemiz dediğimiz gibi doksan hane tarımla uğraşmaktadır. E, yeşil fasulyemiz, kuru fasulyemiz çok iyidir. E, şeker pancarı üretimi var. Yani Doğu Anadolu'nun kileri diyebiliriz bizim bu bölgeye. kırk kırk beş bin ton şeker pancarı üretiliyor e, aşağı yukarı. Yeşil fasulyemiz ortalama üç yüz elli dört yüz ton yeşil fasulye üretiliyor. Daha sonra kuru fasulye keza otuz kırk ton civarı.